Hadi kurabiye yapalım Ali Kağan.
Yeah!
İşte böyle açacaksın.
O yiyor mu ablacığım?
Evet.
Şimdi suya süs yemedi.
Çikolatamızı dökelim. İşte böyle süreceğiz.
Biraz da üstüne çikolata koyayım mı?
Evet, biraz da kuru meyve.
İşte kurabiyemiz hazır.
İşte kurabiyemiz hazır.
Biliyor musun abi, bu kumun altında 60 tane hayvan var.
Hadi o zaman bulalım hepsini.
Nerede bu hayvanlar?
Kazmaya devam edelim.
İşte buldun abi, aferin sana.
Bravo Ali Kağan, sen de buldun.
Çok zormuş biz.
Haydi çalışmaya devam.
İşte bir tane daha buldum. Ne kadar zormuş bir iş ya.
Yeah!
Yeah!
Çok yorulduk Ali Kağan.
İşte buradasın.
Kazmaya devam.
Haydi biraz da resim yapayım.
Hangi şekilleri yapıyorsun sen Ali Kağan?
Şu anda yıldız yapıyorum. Değil mi?
Ben de zikzaklar yapıyorum. Hangisini yapsam? Hangisini yapsam acaba? Sayılar yapıyorum.
Benim de resim bitmek üzere. Şimdi ne yapsam acaba? Anneciğim bak nasıl uyuyor.
Wow, harika yapmışsın Ali Kağan. Şimdi bir de ablana bakalım. Buğlem de çok güzel gidiyor. Harfleri yapıyor.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.